Hakan Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tuğrul Kaptan sen de hoş geldin.
Sağ olun, hoş bulduk.
Güzel bir yarı final mücadelesi. Esenlik gibi zor, dişli bir ekibe karşı galibiyet almayı bildik ve finale çıktık. Öncelikle tebrik ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ardından da maç hakkında, önce yarı final hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Tuğrul Kaptan sen de başlayalım istersen.
Maçı kıyaslayacak olursak Esen Münih iyi takımdı. Tebrik ediyorum onları ben öncelikle bu güzel maç için. Buraya kadar zaten biz en başında söylediğimiz gibi biz buraya dostluk için geldik. Dostluk için maç oldu. Şimdiye kadar da yaşadığımız bütün maçlarda da gayet güzel maçlar yaşadık. Bütün takımları da tebrik ediyorum bu arada.
Hakan Kaptan senden de bir, özür dilerim başkanım. Hakan Başkan senden de bir düşünceleri alalım maç hakkında.
SMU ile daha önceden de oynadık biz. Ama ilk başladığımızda tam kadro oturtamamıştık. Şimdi finallere çıktıkça tam oturmuş kadromuzla mücadele ediyoruz. Daha güzel futbol sergilediğimizi zannediyorum. Zaten oynayan arkadaşlar da şimdi esami listesini istemiş herhalde arkadaşlar. İlk önceki oynadığımız maçlardaki performansımızla şimdiki performansımızı çok farklı görüyorlar. Dolayısıyla iyi bir kadromuz var. Şu anda iyi gidiyoruz. Yani finalde de umarım başarılı sonuç elde ederiz.
Finali konuşalım biraz. 8.30'da bir maç var. Band of Brothers Soğanlık maçı. Rakibiniz belli olacak öncelikle. Gönülden hangisi geçiyor? Hangisini finalde rakip olarak görmek isteriz?
Soğanlık bana biraz tehlikeli gibi geliyor. <laughs> Yani gerçi önemli değil. Neticede hangi takım çıkarsa çıksın sonuna kadar biz mücadele edeceğiz. İyi bir kadromuz var. Başarılı olacağımıza inanıyorum.
Güzel bir maç olacak kesin zaten.
Çok güzel maç olur.
Evet.
Ama burada işte maçlar biraz stresli oluyor. Hakeme çok aşırı baskı. Güzel olur ama yine de ben takıma güveniyorum. Yani eminim başarılı olacağız. Diğer takımlara da başarı diliyorum tabii ki bu arada.
Tuğrul Kaptan senden de bir final yorumu alalım. Kim gelsin istiyorsun? Final için sizce oranınız nedir? Yani yüzde kaç bu finali biz kazanırız diyebilirsin?
Yüzde olarak oran değil de biz dostluk olsun. Yani güzel bir maç olsun, temiz maç olsun. Ortada bir maç olsun ama kardeşlik kazansın diyoruz biz. Ama tabii ki sonuçta kazanacağımıza inanıyoruz zaten biz. İyi bir takım olduğumuz için.
Rakip olarak kim görmek istersin? Bir de onu sorayım sana. Band of Brothers Soğanlık maçı var 8.30'da.
Soğanlı isterim ben ya. İnşallah.
Görüşlerimiz farklı.
<laughs> Kaptan çok teşekkür ederim.
<laughs>
İkinize de iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başarılar, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Başarılar.